Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale'ın yepyeni ülkenize hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, burayı tam söyleyemiyorum çünkü bazı kelimeleri tam telaffuz edemiyorum. Evet, bugün size yeni destemi göstereceğim Clash Royale'de. Evet, bayağıdır video çekmediğim için, yani bayağıdır değil, 5 gün önce video çekmiştim. Hiç kimse izlememiş. Ama neyse, bunu size anlatmayacağım. Arkadaşlar, elektro büyücü çıktı. Tamam mı? Bir dakika. Elektro büyücü çıktı. Ondan sonra herhalde görmediğiniz Mega Şövalye çıktı. Oduncu çıktığını herhalde yine görmediniz. Ve bir de oduncu çıktı. Bunlar çıktı. Herhalde siz gördüğünüzde yani Tomruğu da 10 seviye yaptım. Tomruk'la madenci vardı. Ama şimdi ya bunlar var. Herhalde Cehennem Ejderhası'nda görmüşsünüzdür. Bugün bu desteğiyle bir tane maç atacağım. Şöyle burada değil. Ha, burada. Hemen bir maç atalım. Bakalım güzel olacak mı? Ondan sonra bir de şey girer. Brawl Stars'ta ne var ne yok gireriz. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Şöyle Mega Şövalye'yi bir atalım. Adam çünkü bunun için çok iyi hücumlar yapacak biliyorum. Elektro büyücü atalım. Öfke. Tamam, iş bitmiştir. Herhalde yani düşündüğüme göre evet. Yok, bitmemiş. Evet, şimdi bazılarınız diyecek ki noobsun. Evet, bazen böyle noobluklar olabiliyor ama olabilir. Bazen yeniyorum, bazen yeniyorum ya da yeniliyorum. Böyle yenildiğimde çok sinirleniyorum. Bunu herkes biliyordur. Yenildiğimde acayip sinirleniyorum. Sinirlenmediğim bir an hiçbir zaman yoktur. Evet. Tamam. Şimdi buraya saldırı yapalım. Bakalım buraya da yapacak. %100 ki. Yine onu attı. <laughs> Arkadaşlar. Tamam, gülmeyeyim ben bir daha. Gülürsem olmuyor. Ben gülemiyorum. Neyse. Evet, şu an bakarsak elektro büyücü bir yardırdı. Tamam, çok iyi. Orada kuleyi aldık. Demek ki noob değilmişim lan. Vay be. Neyse, devam edelim. Evet. Avcıya atmayacağım. Böyle bir kutu kutu pense oynatalım. <laughs> Neyse. Mega Şövalye'yi de oynamayacağım şu an. Heh. Tamam. Şimdi işte tam sırası, tamam mı? Tamam mı şimdi? Heh. Tamam.
O onu halledecek, o da onu halledecek diyecektim ama ki halledemedi. Keşke işlere bir yolunda gitse ya. Hiç yolunda gitmiyor vallahi işler. Yanlışlıkla oraya attım. Gerçekten. Of. Tamam. Çarpma gibi bir çarptı. Vallahi. Adam felç etti. Yani arkadaşlar 698 indirdi. Tamam, adam yenildi ki. Adam yenildi ki. Daha şansı yok yani. Yenildi gibi duruyor. Şu anlık benim için. Benim için öyle duruyor. Evet. Yenildi. Evet, yenildi. Aynen. Aynen arkadaşlar. Demek ki noob değilmişim be. Huhu. Şöyle bir oyunun sesini de az kaçalım. Evet. Arkadaşlar şu an hiç zamanım yok. Brawl Stars'a da girecektik ama videolar çok uzun olduğunda çok uzun sürede yükleniyor. O yüzden şimdilik şey diyeceğim. Görüşürüz diyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar, yani başka diyecek bir şeyim yok. Arkadaşlar bu klana da gelmeyi unutmayın. Kanarya klanı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 4 abonede kaldık ya. Bir 35 abone olalım lütfen. 35 abone olduğumuzda Minecraft'ları gelecek yani. Minecraft'ta da ben zaten bayağı bir ilerledim internet yokken. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Video 5 dakika oldu. Görüşürüz. Bay bay.